Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zula'da altın hilesi yapacağız. Arkadaşlar hilemizin linkini açıklamada bulabilirsiniz. Arkadaşlar videoyu bölüyorum. Linke nasıl girebileceğinizi anlatayım. Direkt sitenin linkini koymuyoruz. Ee, YouTube hile olduğunu anlayınca kaldırıyor arkadaşlar. Linke tıklıyorsunuz veya linki tarayıcınıza yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdım arkadaşlar. Siz tıklayabilirsiniz de dediğim gibi. Bu gördüğünüz linke tıklıyorsunuz ve hile panelimize bu şekilde ulaşabilirsiniz. Diyelim hile panelimize geldiniz arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıldığını göstereyim sizlere. Bu gördüğünüz yere oyun içi adımızı yazıyoruz. Bu arada Zula arkada açık kalacak. Şu an benim arkada açık. Evet. Gördüğünüz gibi kullanıcı adımızı yazdık. Ne kadar Zula altını istediğimizi soruyor arkadaşlar. Ben bir milyon dedim. Burada iki tane seçenek var. Birincisi antiban, ikincisi hızlı gönderim. Gönderim yaparken sorunlar yaşanabilir. O yüzden e, ben bunu seçmiyorum. Hani gönderir fakat eksik gönderimler yapabilir arkadaşlar. Hani yüzde yüz gönderilmesi için seçmiyorum. Gönderimi başlat dedim. Şu an bilgilerimizi işliyor. Evet, gönderimin tamamlanabilmesi için bizden birkaç tane onay istiyor. Onları tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar. Zula altın onayına tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi altı tane onay var. İstediğinizden başlayabilirsiniz. Ben YouTube'dan başlayıp sırayla gitmek istiyorum. YouTube onayı karşımıza gelen kanala abone oluyoruz. Kanallar kısmına geliyoruz. Buradaki kanallara da abone oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün kanallara abone oldum. YouTube'u kapatıyoruz. Sırada Instagram onayı var. Tıklıyoruz. Karşımıza gelen sayfayı takip ediyoruz. Ben takipte olduğum için takipten çıkıp tekrar takip etmeme gerek yok arkadaşlar. Kapattım. Evet arkadaşlar, Instagram onayını tamamladık. Reklam onayı bire tıkladım. Karşımıza gelen yerden ilk sıradaki siteye giriyoruz. Sitede bir dakika boyunca bekliyoruz arkadaşlar. Bir dakika sonra hemen geliyorum. Evet, tam tamına bir dakika boyunca bekledik. Sitede gördüğümüz şu şekilde reklamlar var. Sağ üstünde çarpı ve i ikonu olanlar reklamdır. Çoğunuz biliyorsunuzdur fakat bilmeyenleriniz varsa söyleyeyim dedim. Hemen tıklıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tıkladım, reklam sitesinde otuz saniye bekliyoruz. Evet, tam tamına otuz saniye bekledim. Kapatabiliriz. Sırada reklam onayı iki var. Tıklıyoruz. Aynı şekilde karşımıza gelen yerden ilk sıradaki siteye giriyoruz. Sitede bir dakika boyunca bekliyoruz. Evet, tam tamına bir dakika boyunca bekledim. Bu gördüğünüz reklamların herhangi bir tanesini tıklıyorsunuz. Tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıkladım. Sitede otuz saniye boyunca bekliyoruz. Evet, otuz saniye bekledim arkadaşlar. Kapatabiliriz. Reklam onayı üç var sırada. Tıklıyoruz. Aynı şekilde ilk sıradaki siteye giriyoruz. Sitede bir dakika boyunca bekliyoruz. Evet, tam tamına bir dakika boyunca bekledim. Bu şekilde gördüğünüz reklamların herhangi bir tanesini tıklayacaksınız. Tıklıyorum. Evet, tıkladım. Reklam sitesinde otuz saniye boyunca bekliyoruz. Tam tamına otuz saniye boyunca bekledim. Şimdi reklam sitesini kapatıyoruz. Sırada reklam onayı dört var. Tıklıyoruz. İlk sıradaki siteye giriyoruz. İlk sıradaki sitede bir dakika boyunca bekliyoruz. Evet, tam tamına bir dakika boyunca bekledim. Sitede gördüğünüz reklamların herhangi bir tanesine tıklıyoruz. Tıkladım. Reklam sitesinde otuz saniye bekliyoruz. Evet, tam tamına otuz saniye boyunca bekledim. Kapattık. Şu anda bütün onaylar tamam. Gördüğünüz gibi Zula arkada açıktı. Zula'ya girdiğimizde hala Zula altınımız aynı. Zula'yı kapatıp açacağım ve Zula altınım hesabıma yüklenmiş olacak. Hemen kapatıp açıyorum. Evet arkadaşlar, Zula'yı kapattım, açtım. Gördüğünüz gibi Zula altınımız hesabımıza yüklenmiş. Markete girelim. Gördüğünüz gibi buradaki kasaların, destelerin ne varsa silah, her şeyi satın alabilirsiniz arkadaşlar. Hilemiz tamamen ücretsizdir. Açıklama kısmında bulabilirsiniz.